Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sevgili dostlar. Neredeyiz? Recep ayına girdik. Mübarek iki bin yirmi beş yılı itibariyle, bir Ocak itibariyle ne yaptık? Biz Recep ayına girdik. Recep ayı nedir? Allah'ın ayıdır. Peki Recep ayını diğer aylardan ayıran özellik de biz Recep ayına girdik. Ne yapacağız bu Recep ayında? Nasıl yararlanmamız gerekiyor? Nasıl faydalanmamız gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili hadislerde neler geçiyor? Allah dostları ve dahi Peygamber Efendimiz bu ayda ne yapmış? Mesela beş gecede yapılan dua geri çevrilmez deniliyor. Bakın beş gecede. Şu anda ilk gecedeyiz. Bugün günlerden iki Ocak iki bin yirmi beş Perşembe günündeyiz ve ikindiden sonra Cuma akşamına giriyoruz. Bakın asla ve kat'a hasta olan kardeşlerimiz, borcu olan kardeşlerimiz, derdi olan kardeşlerimiz, evlilik derdinde olan, evlilik arefesinde olan kardeşlerimiz bu geceyi kaçırmasınlar. Recep ayının, Recep'in ilk gecesinin fazileti. Bakın bugün günlerden Perşembe ve ikindiden sonra Cuma vaktine giriyoruz sevgili dostlar. Ne yapacağız? Bunu kaçırmayacağız. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dikkat edin, gerçekten tövbe ayı başlamıştır. Dikkat edin. Bakın burası kalın puntolarla. Dikkat edin, gerçekten, gerçekten ama gerçekten tövbe ayı başlamıştır. Bu ayda Allah-u Teala'dan af isteyenlere müjdeler olsun. Bakın Allah-u Teala'dan af isteyenlere müjdeler olsun. Yani tövbe her zaman var ama Allah-u Teala'nın ayı içerisindeyiz ve bu özel bir ay, çok özel bir ay ve bugün de çok özel bir gün. Hem Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, hem Regaib gecesi olması hasebiyle Peygamber Efendimizin müjdesi şu: Allah-u Teala bir meleğe demiş ki, dikkat edin, gerçekten tövbe ayı başlamıştır. Bu ayda Allah-u Teala'dan af isteyenlere müjdeler olsun diye seslenmesini emreder diyor. Ve bugün bir melek, tamam mı, ne yapacak? Sürekli bize müjde, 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 müjde. Dikkat edin ey kullar, gerçekten tövbe ayı başlamıştır. Haydi af isteyenlere müjdeler olsun demektedir. Başka bir rivayette şöyle diyor. Recep ayının ilk gecesi olunca Allah-u Teala ümmetine tecelli buyurarak günahları bağışlar, tövbe edenlere ikram eder. Bakın, tövbe edenlere ikram eder. Ne ikram ettiğini bilmiyoruz. Çünkü bunu gizlemiş Cenab-ı Allah. Demiş ki bu benim özel ayım.
Ben her şeyini burada gizliyorum. Her şey gizli. Her kuluma samimiyetine istinaden, tamam mı? Bir takım ikramlarda bulunacağım. Ama o ikramları sizler ahirette göreceksiniz. Hani böyle ağızların hayran hayran açık kaldığı, vay be keşke o geceyi şöyle geçirseydim, böyle geçirseydim, biraz daha mı gayret etseydim falan diye belki de kendi kendimize o ikramları gördüğümüzde kıskanacağımız bir durum arkadaşlar. Diyor ki ikram eder, o ikramları söylemiyor. Zikredenleri kendisine manen yaklaştırır. Ne yapacağız? Demek ki bu Recep ayına girdik ve dahi bugün Regaib günü. Zikredenleri kendisine manen yaklaştırır. Bakın, manen yaklaştırır. Manen Cenab-ı Allah'a biraz daha yaklaşmak isteyen bu geceyi ve dahi bu Recep ayını kaçırmaması gerekiyor. İbadette gayret gösterenleri sürekli kendisine vasıl kılar. Bakın, ibadette şimdi sen hani mümkün mertebe gayret ediyorsun da bir türlü başaramıyorum, ne bileyim bir türlü istikrar sağlayamıyorum diyorsan ya da bir takım tesbihler çekiyorsun ama o tesbihlerde ya sürekli bir gaflete düşüyorum, ne bileyim bir istediğim randımanı yakalayamadım, bazen üşeniyorum, uyuyakalıyorum falan. Cenab-ı Allah diyor ki ibadette, zikirde gayret gösterenleri ben ne yaparım? Daha da onu özel bir kul. Yani sana daha çok gayret etmen için o gücü verecek, o şeyi verecek, ihlası verecek sana Cenab-ı Allah. O geceyi ibadetle geçirenler sabaha bağışlanmış olarak çıkar. Haydi bakalım müjde. Ne diyor? O geceyi ibadetle geçirenler sabaha bağışlanmış olarak çıkar. Şimdi bugün günlerden Perşembe. Regaib gecesindeyiz. Bu geceyi ibadetle geçir sevgili kardeşim. İster on rekat, ister yirmi rekat, tamam mı? Hani nasıl Recep ayına ilk girerken bir yirmi rekat namaz kılmıştık. Şimdi normalde Recep ayının ilk on gününde otuz rekatlık bir namaz var. Birazdan ondan bahsedeceğim. Ee, ilk gününde, yani ilk on günde on rekat. İster ikinci gün kıl, bugün kıl, ister yarın kıl ama bugün kılmanda fayda var. İlk haftasında, yani ilk on gününde kılınacak bir on rekat namaz var. on birinci günle yirmi birinci gün arasında, yirminci gün arasında bir on rekatlık namaz var. yirminci günden sonraki o son on günde bir on gün on rekat namaz var. Toplamda otuz rekat. Yani bunu ne yapmışlar? Recep ayına yaymışlar. on rekat başında, on rekat ortasında, on rekat sonunda. O zaman ne yapalım? Ben mesela şöyle yapacağım. Kendi adıma konuşayım. Madem otuz rekatlık namaz var, madem Regaib gecesindeyiz, Regaib kandilindeyiz, madem bu geceyi ibadetle geçirmemiz gerekiyor, o zaman ben gece teheccüde kalktığımda ya da yatsı namazından sonra ne yapayım? on rekat bir otuz rekatlık namaza niyet edeyim.
Ne diyeyim? Niyet ettim Allah rızası için bu Recep ayında kılacağım otuz rekatlık namazın ilk on rekatını kılmaya dedik. Niyet ettim. Ne yapıyorum? otuz rekatlık namaza başlıyorum. on rekatını kılıyorum. Detaylandıracağım o namazla ilgili çünkü e, kılınmasıyla ilgili bir takım şeyler var. Mesela hangi sureleri, hangi ayetleri okuyacağız. Ben on rekatı o zaman ne yapıyorum? Regaib gecesi kılarım. Akabinde ne yaparım? Yasin okurum. Ne yaparım? Akabinde Amener Resul okurum. Ne yaparım? Akabinde Vaka okurum. Zenginlik suresi okurum. E, Tebareke Mülk suresi kabir azabından def okurum. Ve ne yaparım? Estağfurullah ile vakit geçiririm. Estağfurullah. Estağfurullah. Çünkü tevbe ayı. O yüzden benim bol bol estağfurullah ile ne yapmam lazım? Meşgul olmam lazım. Niye? Sabaha bağışlanmış olarak çıkmak için. Şimdi diyor ki Allah-u Teala onun üzerine, başının üzerinden hayırları yağdırır. Bakın Recep ayının ilk gecesinde, Regaib gecesindeyiz. Allah-u Teala onun üzerine, başının üzerine hayırlar yağdırır. Hasta olmana gerek yok. Hastaysan daha çok gayret etmen lazım. Borcun varsa, derdin varsa, bir takım ihtiyaçların varsa vesaire. Biz insanız sevgili dostlar. Aciziz. Bizlerin ne yapması gerekiyor? Bu önemli günleri ve geceleri kaçırmaması gerekiyor. Bunlar bize ney? Bonus. Düşünsenize on iki ay var. on iki ayın dokuz ayında herhangi bir şey yok. Sadece ne var? Cuma günleri ve pazartesi, perşembe günleri müstesna güzel günler. Lakin üç aylar bonusların onla yirmi ile yüz ile çarpıldığı, belki de bin ile çarpıldığı bir dönem. Niye ben bu ayı kaçırayım? Allah-u Teala benim bu aya eriştirmiş. Bugüne eriştirmiş. İnşallah bu geceye de eriştirir ve bundan sonraki geceleri de eriştirir. Afiyette bizleri daim kılsın. Bizler madem ki imtihan dünyasına geldik, o yüzden bu günleri ve geceleri kaçırmayalım. Bonuslarımızı, heybemizi, çıkınımızı dolduralım. Öbür tarafa olabildiğince dolu dolu gidelim. Allah'ın huzuruna dolu dolu çıkalım sevgili dostlar. Şimdi diyor ki üzerine hayırları yağdırır. Anasının kendisini doğurduğu gün gibi günahlarından çıkarır ve günahlardan cehennemi hak etmiş yetmiş bin kişiye şefaatçi kılınır. Bakın şimdi günahlarından çıktın mı? Ve günahkarlardan da cehennemi hak etmiş olan yetmiş bin kişiye de şefaatçi kılınır diyor. Bakın yetmiş bin kişiye, yani cehennemi hak etmiş yetmiş bin kişiye şefaatçisin Allah'ın izniyle. Recep ayının ilk gecesi hayırlar yağmur gibi yağar. Bakın Bu gece kaçmaz, bu gece kaçmaz, bu gece kaçmaz. Recep ayının ilk gecesi ve dahi Regaib gecesindeyiz. Ve dahi Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecedeyiz. Bu kaçmaz sevgili dostlar. Ne demiştik biz? Allah-u Teala bu önemli, yani beş gecede yapılan dua asla geri çevrilmez. Regaib gecesi, Şaban'ın on beşinci gecesi, Cuma gecesi ki bugün bakın hem Regaib gecesi hem Cuma gecesi. Bakın hem Regaib gecesi hem Cuma gecesi. Yani artı bonuslar asla bu gece kaçmaz. Ne yap, ne, nereye, ne işin varsa, ne sözün varsa iptal et. Bu geceyi ihya et. Gerekirse Cuma günü iş yerinde sallanma pahasına bu geceyi ihya etmende senin için çok büyük faydalar var sevgili dostum. Dediğimiz gibi e, Recep ayında yapılan ibadetlerin ölçüleri ve sevabı Allah katında gizli sevgili dostum. Onların haddi ve hesabı diyor olmaz. Bu amellerin karşılığı sürprizdir. Bir hediye paketi gibidir. Ve dahi sen ahirette Allah'ın huzuruna çıktığın zaman bu paketler, bu bonuslar açılacak. Hani merak ediyorsun, acaba ne çıkacak? İçinden ne çıkacak? Çünkü örnek veriyorum, sen belki de ilk defa Recep ayının bu gecesini sen bilinçli bir şekilde ihya edeceksin ve sana o zaman bilinçli bir şekilde ne olacak? Çok güzel hediye paketleri hazırlanacak ve dahi bunu Cenab-ı Allah sana şimdiden bildirmiyor. Sadece başından aşağıya muazzam derecede hayırlar yağdıracağını söylüyor. Recep ayı Allah'ın ayıdır. Şaban ayı benim ayımdır. Ramazan ayı da ümmetimin ayıdır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Recep'in ilk günü bir kimse oruç tutsa Allah-u Teala onun bu orucunu yetmiş yıllık günahlara kefaret eder. Senenin dört gecesinde dikkatli olmamız, o geceleri ibadetle geçirmemiz lazım icap eder. Allah-u Teala o gecelerde rahmetini saçar. Neymiş? Recep'in ilk gecesi, yani neydeyiz? Regaib. Şaban'ın on beşinci gecesi, Ramazan ve Kurban Bayramı ile Aşure geceleri sevgili dostlar. Şimdi bizim Recep ayına girdiğimizde okumamız gereken tesbihler var. Bugün de madem Regaib Kandili, o yüzden bunları okumamıza fayda var. Çünkü bir rivayette Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan vahtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an manası Allah'ım bizim için Recep ve Şaban aylarını bereketli kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır, imanımızı kuvvetlendir, Kur'an okumayı bize kolaylaştır diye. Şimdi biz bu tesbihi var ya, Recep ayının ilk on gününde her gün yüz kere okuyacağız. Ben şimdi videonun altına yazacağım bunu. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belligna Ramazan vahtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Bunu Videonun altına yazıyorum sevgili dostlar. Manasıyla beraber Recep ayının ilk on gününde biz bunu okuyacağız. Her gün yüz kere Allah'ın izniyle okumamız icap ediyor. Hatta Subhanallahil hayyil kayyum meal şu: hay ebedi hayatla daima diri, kayyum her şeyi idare eden, elinde tutan Allah'ı noksaklı, noksanlıklardan arındırırım şeklinde. Tamam mı? Bunu biz ilk on günde bununla beraber okumamıza fayda var. Çünkü diyor ki siz bunu okudunuz ya, mesela yüz kere okudunuz ya da yirmi bir kere okudunuz ya da yedi kere okudunuz. Ne okudunuz? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belligna Ramazan vahtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Okudun bunu kaç kere okudun? yirmi bir kere okudun, yedi kere okudun ya da yüz kere okudun. Akabinde diyor ne istiyorsan iste. Ayda. Bak akabinde diyor ki hemen arkasından ne istiyorsan iste. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bana ne istiyorsan iste deniliyor. Ya benim o kadar çok isteğim var ki ne istemeyeyim ki Rabbimden ben? Cenneti isteyeyim, cehennemden azatı isteyeyim, evlatlarımın hayırlı evlat olmasını, annesine, babasına, vatanına, milletine bağlı hayırlı kul olmasını, hayırlı evlat olmasını isteyeyim. Rahatsız olan, hasta olan komşuma dua edeyim. Ne bileyim, narsistse eşinden sıkıntıyı ve örnek veriyorum zulüm görüyorsan, kayınvalidenden, gelininden, ondan, bundan, şundan, çevrenden, akrabalarından eğer eziyet görüyorsan, iş yerinde mobbinge uğruyorsan ya da e, oradaki idareciler tarafından ya da arkadaşların tarafından bir takım haksızlığa uğratılıyorsan, adaletsizliğe uğruyorsan, işte bu gece sana bulunmadık fırsat. Sevgili dostlar, bu videonun daha geniş kapsamlısı otuz dakikadır, otuz bir dakika falan civarında. O da hemen videonun altındaki linki eğer tıklarsanız diğer kanalıma geçiş yapacaksınız. Orada daha geniş kapsamlı dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Burası on beş dakika ile sınırlı olduğu için hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.